Evet dostlar, bugünkü video serisi üç bin liralık bir bütçeniz var. Yaklaşık üç bin beş yüz lira diyelim. E, hangi oyunu almalıyım? Bir tane oyunu hakkınız olsaydı size hemen tavsiye vereceğim. Dying Light The Beast nasıl olmuş? Yani ben oynamadım, deneyimlemedim izlediğim kadarıyla. E, bu bir D L C paketi olacaktı. Son anda çevirip tam bir oyun e, olarak tekrardan piyasaya sunuldu. Tavsiyem bence almamanız. Neden? Çünkü iki bin sekiz yüz liralık bir fiyatı hak etmiyor. Ghost of Yotei. Bu oyun içinde duyduklarım çok iyi değil maalesef. üç bin beş yüz liraya yakın bir fiyatı var. Hani ilk oyunun üzerine ne kadar koymuş olabilirler diye düşünüyoruz. Yani siz bilirsiniz, yine de paranızı e, Ghost of Yotei'ye harcamayın. Biraz daha bekleyin oyunun indirime girmesini. Ama ne kadar da girecek bilmiyoruz ama iki bin dokuz yüz olur, iki bin sekiz yüz olur. Yani beş yüz lira içinde artık çok değmez ama bence almayın. Tavsiye etmiyorum dostlar. Call of Duty Black Ops yedi artık Call of Duty eski kimliğini yine kaybetmeye başladı. Zaten insanlar bayağı bir dislike attı. Ben de birazcık betasını oynadım. Keyif alamadım açıkçası. Yani üç bin iki yüz lira vermenizin hiçbir mantığı yok. Kesinlikle bu oyuna da paranızı kaptırmayın derim. Abi gelelim ekmeğe. Yani ekmek burada yatıyor yani. Siz orada ya bu oyunu alın arkadaşlar. Bence bu oyuna eğlenirsiniz. Sene, yani bir sene boyunca gerçekten verdiğiniz paranın ben hakkını vereceğini düşünüyorum. Beta'da gördüklerim bunlar tabii, inşallah hatalarla çıkmaz. Beni yanıltır. PlayStation Pro'ya da gelecek. Ben PlayStation Pro'da oynayacağım bu oyunu. Yani size kesinlikle tavsiyem bu oyuna bir şans verin. Battlefield altı ya istiyorum hemen bitsin ya şu şu süre bitsin ya. Yani dostlar seri bu kadardı. Fırsatlara bir bakalım yine. Ne kadar iteliyorlar. Hemen bir fırsatlara bakalım. Tüm fırsatlara bakalım. Ne varmış? Assassin's Creed Shadows. İyi düşmüş aslında. bin altı yüz yetmiş dokuz lira alınmaz. Red Dead Redemption iki. Aa, bunu oynamadıysanız zaten çok şey kaybediyorsunuz. Ee, oo, Mortal Kombat on bir kırk yedi T L. Uygun. Çok uygun. Yani dostlar fiyatlar aşağı yukarı hala aynı. Far Cry altı Gold Edition yüz altmış bir lira. Yani.